Bugün yine birçok öğrencinin sorun yaşadığı önemli konulardan birisini, harita bilgisini işleyeceğiz. Önemli teknik bir konudur. Seri bir ders olacak. Kemerleri bağlayalım, hemen başlayalım. Peki neyle başlayalım? Önce haritanın ne olduğunu bir tanımlayalım. Arkadaşlarım, harita bir resim çizme olayıdır. Harita nedir? Bir resim çizme olayı. Soruyorum size, görmediğiniz bir şeklin resmini çizebilir misiniz? Hayır, çizemezsiniz. Örneğin Türkiye'nin resmini çizecek olsak. Türkiye öyle küçük bir alan değil. Türkiye büyük, koskoca bir memleket. Böylesine büyük bir alanın resmini çizebilmek için öncelikle şeklin tamamını görebilmemiz gerekir. Şeklin tamamını görebilmek için ise yerden yükselmemiz gerekir. Biliyorsunuz yerden yükseldikçe dünyanın şekline bağlı olarak bizim görüş alanımız sürekli artacak ve görmek istediğimiz şekil, yani Türkiye ortaya çıkacak. Evet, ben Türkiye'nin resmini çizmek istiyordum. Bunun için önce ne yaptım? Yerden yükseldim ve tepeden baktım. İşte bizim coğrafyada bu yerden yükselip tepeden bakma olayına kuş bakışı görüntü adı verilir. Zaten bizim coğrafyada iki tür bakış vardır. Bir tepeden bakış ki buna kuş bakışı görüntü diyoruz. Bir de yandan bakış vardır. Ona da profil diyoruz. O da bizim için önemlidir. Evet, Türkiye'yi gördüm. Koskoca Türkiye'yi küçücük bir kağıda sığdırabilmek için ne yapmalıyım? Küçültme yapmalıyım. Peki haritalardaki küçültme oranına ne denir? Ölçek denir. Evet, ölçek kullanarak alanı küçülttüm. Artık bu resmi bu şekli düzleme aktarabilirim ve bu işlemlerin hepsine birden de harita derim. Yani arkadaşlar aslına bakarsanız biz sizinle birlikte haritanın tanımını yapmış olduk. O halde tekrarlayalım. Harita nedir? Harita bir yerin tepeden, yani kuş bakışı görüntüsünün belli bir ölçek dahilinde küçültülerek düzlem üzerine aktarılması olayıdır. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir tane şekil çizeceğim. Şekli çizdikten sonra da sizlere bazı sorular yönelteceğim. Bu sorular tabii denemede, sınavda ya da soru bankalarındaki soruları çözerken işinize yarayacak önemli bilgiler. O yüzden dikkatle takip etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, şeklimi çizdim. Dedim ki arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şekil bir Türkiye haritasıdır. Doğru mu? Evet, bu şekil olarak belki de Türkiye haritasına benzeyen bir şekil olabilir. Ama bu bir harita değildir. Peki neden değildir? Çünkü bu çizimin bir neyi yoktur? Ölçeği yoktur. Evet, ölçek yok ama ortada ölçeksiz de olsa bir çizim var. İşte bu ölçeksiz kaba taslak çizimlere biz ne diyoruz? Kroki diyoruz. Ama getirir de bu şeklin altına bir ölçek yerleştirirsem, atıyorum 1 bölü 1000. Bu ne demek? Ben bu şekli buraya sığdırabilmek için 1000 defa küçülttüm demek. Yani sen kalkıp da bu şekli tekrar 1000 defa büyüttüğünde bu şeklin gerçek alanına ulaşırsın demek. Evet, artık bu çizimin bir neyi var? Bu çizimin bir ölçeği var. Madem ki bu çizimin bir ölçeği var, bu çizim ne değeri taşıyacak? Harita değeri taşıyacak. O halde hemen soruyorum. Diyorum ki bir çizimin harita değeri taşıyabilmesi için mutlaka neyinin olması gerekir? Ölçeğinin olması gerekir. Peki ölçeksiz kaba taslak çizimlere ne denir? Kroki denir. Bakın bu soruların sayısını artırmak mümkün. Örneğin harita ile krokinin ortak özellikleri nedir? Farkı nedir? Bunlar da soru bankasında vardır. Özellikle bizim soru bankamızda.
Arkadaşlar ikisinde de kuş bakışı görüntü var mı? Evet. İkisi de düzleme aktarılıyor mu? Evet. Peki ikisinde de ölçek var mı? Hayır yok. Haritada ölçek var ama krokide ölçek yok. Harita ile krokinin farkı neymiş? Ölçek diyoruz. Şimdi arkadaşlar biz harita çizerken ne yapıyoruz? Bir alanı küçültüp düzleme aktarıyoruz. Sorum şu, bu aktarımı birebir yapabilir miyiz? Yani hatasız, sorunsuz bir harita çizebilir miyiz? Elbette ki çizemeyiz. Yani bu çizimi Picasso bile yapsa harita çizimi sırasında ne olur? Mutlaka bir takım hatalar, bozulmalar meydana gelir. Evet, şimdi de neyi öğreneceğiz? Harita çizimi sırasında oluşan hataların nedenlerini. Arkadaşlarım harita çizimi sırasında oluşan hataların birinci ve en önemli nedeni dünyanın şeklidir. Biliyorsunuz dünyamız kabaca küresel bir şekle sahiptir. Ve ben biliyorum ki küresel bir şekil hatasız olarak düzleme aktarılamaz. Bu geometrik açıdan mümkün değildir. Devam ediyorum. Peki dünyanın şeklinden kaynaklı bozulmalar dünyanın her yerinde aynı oranda mıdır? Hayır değildir. Dünyanın şeklinden kaynaklı bozulmalar kutuplara doğru gidildikçe artar. Peki neden? Çünkü kutuplara doğru gidildikçe dikkat ediniz, küresellik daha bir belirginleşir. Küresellik arttıkça hata da ne olur? Artar. Bakın bunu aynı zamanda grafik dilinden size anlatmak istiyorum. Şöyle bir grafik oluşturdum. Buraya enlem derecesi diyorum. Ne yazıyor burada? Enlem derecesi. Buraya da hata oranı diyorum ve soruyorum. Bu ikisi arasında nasıl bir ilişki var? Öncelikle ekvatorun enlem derecesi kaç? 0. Kutupların enlem derecesi kaç? 90. Bu durumda enlem derecesinin artması demek kutuplara doğru gitmek demek. Kutuplara doğru gidildikçe ne olur? Hata artar diyoruz. Harita çizimi sırasında oluşan hataların bir başka önemli nedeni küçültme oranı, yani ölçektir. Arkadaşlarım küçültme oranı arttıkça hata oranı da artar. Bakın bizim soru bankalarında olmazsa olmaz kalıp sorulardan birisidir. Bu eşit ebatta kağıt soruları. Şimdi burada iki tane eşit ebatta kağıdımız olsun. Bu kağıtlardan birine kabaca Türkiye'yi sığdırdığımı varsayın. Buraya Türkiye'yi sığdırdım. Birine ise ne yapacağım biliyor musunuz? Koskoca dünyayı sığdıracağım. Koskoca dünyayı buraya sığdırabilmek için ne yapacağım? Çok fazla küçültme yapacağım ve şekil tanınamaz hale gelecek. Ve ben soracağım, diyeceğim ki bu haritalardan hangisinin çizimi sırasında oluşan hata daha fazladır? Tabii ki B'de. Neden? Çok fazla küçülttüm. Küçültme arttıkça hata da ne oldu? Arttı. Bakın başka bir soru. Buraya bir kesirli ölçek yazıyorum. 1 bölü 10. Bu ne demek? Bir şey varmış, 10 defa küçültülmüş demek. Buraya da 1 bölü 1000 diyorum. Burada ise bir şey 1000 defa küçültülmüş. Ve ben yine soruyorum. Diyorum ki bu ölçeklerden hangisi ile hazırlanan haritada oluşacak hata daha fazla olur? Tabii ki B'de. Neden? 1000 defa küçülttüm. Yani çok fazla küçülttüm. Dolayısıyla ne oldu? Hata da arttı. Bakın bunu da yine size grafik dilinden anlatmak istiyorum. Buraya küçültme oranı diyorum. Küçültme oranı. Buraya da hata oranı diyorum. Arkadaşlar bunların hepsi sorudur. Şu an bir soru bankası çözüyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bunların dışında bir soru yok buna göre. O yüzden biz ne diyoruz? Herkes bir şekilde soru çözer, biz bilerek çözeriz. Biz ne dedik arkadaşlar? Küçültme oranı artarsa hata da artar dedik. Küçültme oranı arttıkça hata da artar. Harita çizimi sırasında oluşan hataların bir başka önemli nedeni yer şekilleridir.
Bunu şöyle kabaca anlatmak istiyorum. Arkadaşlar iki tane arazimiz olsun. Birisi şöyle dağlık engebeli bir X arazisi oluversin. Bir de şöyle düz bir Y arazisi olsun. Sorum şu. Bu arazilerden hangisini düzleme aktarırken yer şekillerinden kaynaklı hata bozulma daha fazla olur? Tabii ki X'te. Ne demek istiyorum? Bir yer ne kadar dağlık engebeli ise düzleme aktarım esnasında oluşan hata da o kadar fazla olur dedik. Şimdi arkadaşlar harita çizimi sırasında hatalar oluşur. Bu hataların en temel nedeni neydi? Dünyanın şekliydi. İşte bu dünyanın şeklinden kaynaklı hataları, bozulmaları azaltmak için bizim kullanmış olduğumuz bir yöntem var. Nedir bu yöntemin adı? Projeksiyon. Tekrarlar mısınız? Projeksiyon ya da başka bir ifadeyle iz düşüm, yansıtma yöntemi. Arkadaşlar bizim coğrafyada sıklıkla kullanmış olduğumuz 3 tür projeksiyon vardır. Bunlardan birincisi silindirik projeksiyon. Tekrarlayın lütfen. Silindirik projeksiyon. Arkadaşlar silindirik projeksiyon daha çok şekilden kaynaklı bozulmaları azalttığı için buna şekil koruyucu projeksiyon da denir. Yani siz bu projeksiyonla bir harita çiziyorsanız şekilden kaynaklı bozulma az olur ama alandan kaynaklı bozulma fazla olur. Peki ne oluyor burada? Dünyanın etrafına silindir biçiminde bir kağıt yerleştiriliyor ve kural şu: silindirin küreye temas ettiği yerde bozulma en az olur deniliyor. Bakıyorum silindir daha çok nereye temas ediyor? Aha da şuraya. Burası neresi? Ekvator. Demek ki ekvator çevresindeki bozulmaları azaltmak için biz hangi tür projeksiyonu kullanıyormuşuz? Silindirik projeksiyon. Bu arada ekvator demişken bu ekvator üzerinde ya da ekvatora yakın ülkeleri de bilmemiz gerekiyor. Kimdir onlar? Brezilya, Nijerya, Endonezya, Malezya. Söyler misiniz? Brezilya, Nijerya, Endonezya, Malezya. Bunlar ekvator üzerinde ya da ekvatora yakın ülkeler. Dolayısıyla bu ülkelerin haritasını çizmek istiyorsan hangi tür projeksiyonu? Silindirik projeksiyonu kullanacaksın. Bir başka önemli projeksiyon türü konik projeksiyondur. Önemli diyorum, bizi ilgilendiriyor çünkü. Arkadaşlarım konik projeksiyon alan koruyucu projeksiyon olarak tanımlanır. Yani bu projeksiyonla bir harita hazırlarsanız şekilden kaynaklı bozulma fazla ama alandan kaynaklı bozulma az olur. Peki burada ne yapıyoruz? Dünyanın etrafına bu kez koni biçiminde bir kağıt yerleştiriyoruz. Kuralımız yine aynı. Koninin küreye temas ettiği yerde bozulma en az olur diyoruz. Bakalım koniyi yerleştirelim. Daha çok nereye temas ediyor? Arkadaşlar bakar mısınız? Daha çok orta kuşak ve kutup dairesi civarına. O yüzden de diyoruz ki bu arkadaş orta kuşak çevresindeki bozulmaları azaltmak için kullanılır diyoruz. Orta kuşak deyince akla kim geliyor? Baba, yani Türkiye geliyor. O halde Türkiye, İtalya, Yunanya, Fransa gibi ülkelerin haritasını çizecekseniz hangi tür projeksiyonu? Konik projeksiyonu kullanacaksınız. Şimdi ekvator çevresindeki bozulmaları azaltmak için silindirik projeksiyon, orta kuşak kutup dairesi gibi geniş alanların haritasını çizeceksek konik projeksiyon, Bir de kutup noktaları gibi küçük ve dar alanlardaki bozulmaları azaltmak için kullanmış olduğumuz bir projeksiyon türü var. Ona da ne diyoruz? Düzlem projeksiyonu. Kutup noktaları gibi küçük ve dar alanlardaki bozulmaları azaltmak için. İşte Norveç, Grönland gibi yerlerin haritasını çizerken neyi kullanacağız? Düzlem projeksiyonu kullanacağız. Aslında bunu farklı şekilde de örneklendirebilirim. Mesela Türkiye'nin haritasını çizeceksem Türkiye nerede? Orta kuşakta. Bu durumda neyi kullanmalıyım? Konik projeksiyonu. Tamam mıyız? Ama Türkiye'de küçük bir yer, mesela Yalova'nın haritasını çizeceksek böyle küçük dar alanlar için neyi kullanacağız? Düzlem projeksiyonu kullanacağız. Evet arkadaşlar, projeksiyon türlerini de böylece öğrenmiş olduk. İsterseniz burayı bir hızlı tekrar edelim. Ondan sonra söyleyeceklerim çok önemli. Oraya geçeceğiz. Harita nedir? Harita bir yerin tepeden kuş bakışı görüntüsünün belli bir ölçek dahilinde küçültülüp düzlem üzerine aktarılması olayıdır. Bir çizimin harita değeri taşıyabilmesi için mutlaka ölçeğinin olması gerekir. Ölçeksiz kabataslak çizimlere kroki denir. Harita ile krokinin ortak özellikleri nedir? İkisinde de kuş bakışı görüntü var. İkisi de düzleme aktarılıyor. Farkı nedir? Ölçek. Haritada ölçek var, krokide yok. Harita çizimi sırasında ne olur? Mutlaka bir takım hatalar, bozulmalar meydana gelir. Bu hataların nedenleri kaç tanedir? 3 tane. Nedir onlar? Dünyanın şekli, ölçek, yer şekilleri. Peki en önemlisi hangisidir? Aha bu. Ne bu? Dünyanın şekli. Dünyanın şeklinden kaynaklı bozulmalar kutuplara doğru gittikçe artar. Neden? Küresellik arttığı için. Ölçek ne demiştik? Küçültme oranı arttıkça hata da artar. Yer şekilleri, bir yer ne kadar dağlık engebeli ise düzleme aktarım esnasında oluşan hata da o kadar fazla olur. Özellikle de dünyanın şeklinden kaynaklı bozulmaları azaltmak için kullanılan yönteme projeksiyon ya da iz düşüm, yansıtma yöntemi denir. 3 tür projeksiyon vardır. Ekvator çevresindeki bozulmaları azaltmak için silindirik, orta kuşak, kutup dairesi gibi geniş alanlardaki bozulmaları azaltmak için konik, bunların dışında kutup noktaları gibi küçük ve dar alanlardaki bozulmaları azaltmak için ise düzlem projeksiyonu kullanacağız. Şimdi arkadaşlar, coğrafyada biz ne yapıyoruz? Harita çizerken bir alanı küçültüyoruz, düzleme aktarıyoruz. İşte bu alan dediğimiz şey iki şekilde ifade edilir. Coğrafyada alan kaç şekilde ifade edilirmiş? İki şekilde ifade edilirmiş. Nedir onlar? Birincisi gerçek alan, diğeri ise nedir? Onun gölgesi, yani iz düşüm alan. İz düşüm alan gölge demek arkadaşlar. İz düşüm alan. Tekrarlıyorum. Coğrafyada alan kaç şekilde ifade edilirmiş? İki şekilde: gerçek ve iz düşüm. Gerçek alanda adı üstünde gerçek diyoruz. Yeryüzü şekillerinin tüm detayları hesaba katılır. Tüm detaylar derken neyi kastediyorum? Yükseltiler, girintiler, çıkıntılar, aklınıza ne gelirse bütün detaylar hesaba katılır. Fakat iz düşüm alanda, yani gerçeğin gölgesinde her yer düz kabul edilir arkadaşlar. Her yer düz kabul edilir. Bu durumda arkadaşlar buradan da bir kural oluşur. Kuralımız şudur. Bu ikisi arasındaki farkın fazla olduğu yerler dağlık engebelidir. Tekrarla lütfen. Bundan sonra bir yer dağlıktır demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır diyeceğiz. Bu durumda Yazarak gidelim. Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki farkın fazla olduğu yerler nasıl yerlermiş? Söyle bana. Dağlık, engebeli yerlermiş. Mesela Türkiye'de gerçek alan ile iz düşümü alan arasındaki fark fazladır. Ne demek? Türkiye dağlık bir yerdir demek. Peki Türkiye'nin en dağlık bölgesi neresidir? Tabii ki Doğu Anadolu bölgesidir. Doğu Anadolu. Burada bir sıkıntı yok. Peki bu ikisi arasındaki farkın, yani gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki farkın az olduğu yerler nasıldır? Az olduğu yerler düzdür arkadaşlar. Bu durumda şunu soruyorum. Türkiye'nin en düz bölgesi neresidir? Bak bu çok karıştırılıyor. Herkes Marmara diyor. Marmara en alçak bölgemizdir arkadaşlar. Peki en düz bölgemiz neresi? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bakın Güneydoğu Anadolu bölgesi düz değil, dümdüzdür. O halde tekrarlıyorum. Gerçek alan ile iz düşümü alan arasındaki farkın fazla olması oranın dağlık olduğu anlamına geliyormuş. En dağlık bölgemiz Doğu Anadolu bölgesiymiş. Bu ikisi arasındaki farkın az olduğu yerler düz anlamına geliyormuş. En düz bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesiymiş. Şimdi arkadaşlarım tam da bu noktada sizlere bir taktikten, bir yöntemden bahsedeceğim. Öyle bir yöntem ki bugüne kadarki sınavlarda hem TYT'de hem de AYT'de öğrenci arkadaşlarımıza birer tane net kazandırmış bir yöntem. Yöntemimizin adı Türkiye'nin üzerine çarpı at yöntemi. Neymiş? Önce Türkiye'yi çizeceğiz arkadaşlar. Daha sonra köşelerden köşelere uzanacak şekilde bir çarpı atacağız. Çarpı atınca ne olacak biliyor musunuz? Müthiş bilgilere ulaşacağız. Umarım senin de hedefine ulaşan yolda bir basamak olacak. Türkiye'nin üzerine çarpı at yöntemi. Evet, Türkiye'yi çizdik. Şimdi ne yapacağım? Köşelerden köşelere uzanacak şekilde bir çarpı atacağım. Fakat bu çarpıyı atarken bazı yerlere dikkat çekeceğim. Çarpıyı attım. Uç noktaları tarıyorum arkadaşlar. Uç noktaları. Bakın Marmara'nın şu kısmı değil, aman dikkat. Kıyıyı tarıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Aman ha. Ondan sonra uç noktaları taradım ve çarpının kesişim noktasını değil de hemen sağ tarafında şurayı taradım. Peki hocam bu ne? Türkiye'nin enleri kardeşim. En derken neyi kastediyorum? Bekle gör. Öncelikle arkadaşlar buralar bölgelerin en dağlık yerleri. Yani benim öğrencim artık Türkiye'de bölgelerin en dağlık yerlerini biliyor mu? Evet biliyor. Mesela Türkiye'nin en dağlık bölgesi Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu'nun en dağlık yeri neresi? Hakkari'dir. Karadeniz'in en dağlık yeri Rize, Artvin'in olduğu yer. Doğu Karadeniz diyelim. Doğu Karadeniz. Marmara'nın en dağlık yeri Yıldız Dağları ki buraya Istıranca da diyebilirsiniz. Yıldız Dağları. Ege'nin en dağlık yeri Muğla'nın olduğu yer, yani Menteşe yöresi. İç Anadolu biliyorsunuz düzdür ama en dağlık yeri neresidir? Yukarı Kızılırmak. Orada da bir tane il vardır. Adı nedir? Sivas'tır. Artık Türkiye'de bölgelerin en dağlık yerlerini biliyor muyuz? Evet biliyoruz. Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Bölgelerin en dağlık yerleri aynı zamanda en yağışlı yerleridir. Hayda, artık benim öğrencilerim Türkiye'nin en yağışlı yerlerini de biliyor. Örneğin Doğu Anadolu'nun en çok yağış alan yeri neresidir diye sorulduğunda Hakkari, Karadeniz'in en çok yağış alan yeri Doğu Karadeniz, Marmara'nın en çok yağış alan yeri Yıldız Dağları, Ege'nin en çok yağış alan yeri Muğla Menteşe ki Rize'den sonra en çok yağış alır. İç Anadolu Türkiye'de en az yağışın düştüğü yerdir ama en çok yağış nereye düşer? Sivas'a diyoruz.
Arkadaşlar buralar dağlıktı. Dağlık olduğu için ulaşım zor, sanayi gelişmemiştir. O yüzden bölgelerin en geri kalmış yerleridir diyebilir miyim arkadaşlar? Evet, biz artık bölgelerin en geri kalmış yerlerini de öğrenmiş olduk. Geri kalmışsa buralarda nüfus yoğunluğu nedir? Azdır. Yani Türkiye'de bölgelerin en az nüfuslanmış yerlerini de artık biliyoruz. En az nüfuslanmış yerleri. Az önce ne demiştik? Buralar bölgelerin en yağışlı yerleri. Yağışlıysa burada bitki çeşitliliği fazladır. Bitki çeşitliliği fazlaysa arıcılık faaliyetleri yaygın bir şekilde yapılır. Bakın bu da bir sınav sorusuydu. Doğu Anadolu bölgesinin balıyla meşhur ili neresidir diye sorduğumda Hakkari. Karadeniz'in balıyla meşhur illeri Rize, Artvin'in olduğu yer Doğu Karadeniz. Marmara'da Yıldız Dağları, Ege'de Muğla ki bal üretiminde birinci sıradadır diyebiliriz arkadaşlar. İç Anadolu'da balıyla meşhur ilimiz neresidir? Yukarı Kızılırmak, Sivas diyeceğiz. Bitti mi? Hayır, daha birçok şey ekleyebilirsiniz. Mesela bu bölgeler dağlık olduğu için buradaki akarsuların akış hızı fazla, aşındırma gücü fazla, taşıdığı malzeme ve enerji potansiyeli fazladır. Yani buralara baraj yapabiliriz, enerji üretebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda dağlık olduğu için tarım alanları azdır. Tarım alanları az olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Makinalı tarım zordur. Daha bir sürü yorum yapabilirsiniz. O yüzden günün bilgisidir. Bunu buradan sök, duvarına as kardeşim. Bu kadar önemli. Evet, toparlayacağım arkadaşlar ama bir soru tipi daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Haritanın unsurlarından bahsedeceğim. Şimdi soru şöyle. Ben bir harita çizeceğim. Fakat önce ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Acaba önce amaç mı belirlemeliyim yoksa bir başlık mı atmalıyım? Elbette ki önce haritanın kullanım amacı belirlenir. Önce amaç, daha sonra amaca uygun bir başlık koyulur. Öyle değil mi? Örneğin benim amacım yeryüzü şekillerinin detaylarını, dağları, ovaları, platoları göstermekse başlığım fiziki harita olur. Benim amacım ülke sınırlarını göstermekse başlığım siyasi olur. Demek istediğimi anladınız mı? Önce amaç, sonra amaca uygun bir başlık koyulur. Tabii ki bunun bir harita olabilmesi için ölçeklendirilmesi gerekir. Aksi halde bu bir harita olmaz. Haritayı çizdik. Bu harita dünyanın neresinde? Bunu da belirtmemiz lazım. Nasıl? Koordinat değerlerini girerek. Koordinat belirtilmesi lazım. Bu arada Türkiye'nin koordinatlarını da hatırlayalım. Türkiye neredeydi? 26-45 doğu meridyenleri arasında. Aynı zamanda hangi paraleller? 36-42 kuzey paralelleri arasındadır diyeceğiz. Yani Türkiye dediğimiz yer, işte çiziyoruz. Bu Türkiye diyoruz ama neredeymiş? Eleman işte bu koordinat değerlerine bakarak dünyanın neresinde olduğunu rahatlıkla tespit edebiliyor. Koordinat değerlerini girdik. Aynı zamanda haritalarda neyin ne anlama geldiğini gösteren bir takım semboller vardır. Bu sembollere lejant diyoruz. Ne diyormuşuz? Lejant. Haritanın dili de diyebiliriz arkadaşlar. Mesela getiriyorum. Diyorum ki şu üçgeni gördüğünüz yerlerde linyit vardır. Efendim ya da getiriyorum şuraya yuvarlak koyuyorum. Bu yuvarlağı gördüğün yerlerde bakır vardır. Ve getiriyorum bunu haritamıza döşüyorum. Şuraya yuvarlakları koydum. Ha, yuvarlak neymiş? Bakır. Demek ki burada ne çıkartılıyormuş? Bakır. Getirdim şuraya üçgenleri koydum. Üçgen neymiş? Linyit. Ha, burada linyit yatakları varmış. Yorumuna ulaşabiliyorsun. İşte haritada neyin ne anlama geldiğini gösteren bu sembollere ne diyormuşuz? Lejant oku diyormuşuz. Aynı zamanda güncel olması bakımından haritanın hazırlandığı yılının da belirtilmiş olması lazım. Neden?
Arkadaşlar biliyorsunuz siyasi sınırlar kısa sürede değişebilir. Hatta yakın tarihten bir örnek. 1938'deki Türkiye'nin haritasıyla 1939'daki Türkiye'nin haritası aynı mı? Hayır. 39'da ne oldu? Hatay anavatana katıldı. Hatay anavatana katılınca ülke sınırları, dolayısıyla harita değişti arkadaşlar. Yılının belirtilmesi lazım. Son olarak bir de yön oku arkadaşlar. Yön oku nedir biliyor musunuz? Haritalarda eleman gelir şuraya bir ok koyar, üzerine K yazar. Bu neyi gösterir? Kuzeyi gösterir. Fakat bu olmak zorunda değil. Neden? Çünkü yön oku olmadan da biz yönümüzü bulabiliriz. Peki nasıl? Paralellerin derecelerinin artış yönüne bakarak. Hatırlayınız, paralellerin dereceleri ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne oluyordu? Artıyordu. Eğer bu artış yukarıya doğru oluyorsa nerededir? Bu arkadaş kuzey yarımkürede. Paralellerin dereceleri aşağı doğru artıyorsa nerededir? Güney yarımkürede diyoruz. Bakıyorum Türkiye 36-42. Paralellerin dereceleri yukarıya doğru artıyor. O zaman Türkiye kuzey yarımkürededir. Sonucuna ulaşabilirim. Yani bu da bir soru olabilir arkadaşlar. Yön oku olmayan bir haritada yönümüzü nasıl buluruz diye bir soru sorulduğunda paralellerin derecelerinin artış yönüne bakarak diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi harita çeşitlerine geçeceğiz ama ne öğrendiğimize bir daha bir bakalım arkadaşlar. Harita neydi? Bir yerin tepeden kuş bakışı görüntüsünün belli bir ölçek dahilinde küçültülerek düzlem üzerine aktarılması olayıydı. Bir çizimin harita değeri taşıyabilmesi için mutlaka ölçeğinin olması gerekiyordu. Ölçeksiz kabataslak çizimlere kroki diyorduk. Harita çizimi sırasında mutlaka hatalar oluşur. Bu hataların nedenleri 3 taneydi. Dünyanın şekli, ölçek ve yer şekilleri. En önemlisi neydi? Dünyanın şekli. Dünyanın şeklinden kaynaklı bozulmalar kutuplara doğru gidildikçe artardı. Neden? Küresellik arttığı için. İkincisi ölçek. Küçültme oranı arttıkça hata da artar dedik. Üçüncüsü yer şekilleri. Bir yer ne kadar dağlık engebeli ise düzleme aktarım esnasında oluşan hata da o kadar fazla olur. Dünyanın şeklinden kaynaklı bozulmaları azaltmak için kullanmış olduğumuz bir yöntem vardı. Adı neydi? Projeksiyon, iz düşüm ya da yansıtma yöntemi. Kaç tür projeksiyon vardı? 3 tür. Ekvator çevresindeki bozulmaları azaltmak için silindirik projeksiyon. Orta kuşak kutup dairesi civarındaki bozulmaları azaltmak için konik. Bunların dışında kutup noktaları gibi küçük ve dar alanlardaki bozulmaları azaltmak için düzlem projeksiyonu kullanıyorduk. Harita çizerken biz bir alanı küçültüp düzleme aktarıyorduk. İşte bu alan dediğimiz şey coğrafyada iki şekilde ifade edilir. Bir gerçek, bir de ne var? İz düşümü alan var. Gerçek alanda şekillerin tüm detayları var. İz düşümü alanda sadece gölgesi var. O yüzden her yer düz kabul ediliyor arkadaşlar. Buradan şöyle bir sonuç çıkartmıştık. Dedik ki biz bundan sonra bir yer dağlıktır demeyeceğiz. O ilkokul cümlesi. Peki ne diyeceğiz? Gerçek alan ile iz düşümü alan arasındaki fark fazladır diyeceğiz. Bu ikisi arasındaki farkın fazla olduğu yerler dağlık. En dağlık bölgemiz Doğu Anadolu. Bu ikisi arasındaki farkın en az olduğu, yani en düz bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesi diyeceğiz. Yani Türkiye'de gerçek alan ile iz düşümü alan arasındaki fark fazladır. Bu ne demek? Türkiye dağlık bir ülkedir demek. Bu arada Türkiye demişken Türkiye'nin üzerine çarpı at yöntemi diye bir yöntem geliştirdik arkadaşlar. Türkiye'nin üzerine köşelerden köşelere uzanacak şekilde çarpımızı attık. Uç noktaları taradık ama bir kez daha söylüyorum. Uç noktaları derken yıldız dağlarının olduğu kıyıyı. Aman ha, şurayı tararsanız yamulursunuz. Çünkü burası Ergene Havzası, Türkiye'nin en düz yeridir. Sakın ha, ona dikkat ediniz. Ve İç Anadolu'da kesişim noktasını değil hemen sağ tarafını. Buna dikkat ediniz. Bunu yapınca ne oluyor? Türkiye'nin en dağlık, en yağışlı, en geri kalmış, en az nüfuslanmış, arıcılık faaliyetlerinin en yoğun yapıldığı, makinalı tarımın en zor olduğu, ulaşım faaliyetlerinin zor olduğu vesaire Bir sürü sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Ve dedik ki bir harita çizimi sırasında önce ne yapılır? Önce amaç, sonra amaca uygun bir başlık koyulur. Evet arkadaşlar, birinci bölümü bitirdik. Sıra geldi harita çeşitlerine. Harita çeşitleriyle devam edeceğiz.